Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim kurutulmuş karışık meyve hoşafı. Yapımı oldukça pratik ve bol şifa kaynağıdır. Bu pandemi döneminde kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. O zaman tarifime geçelim. Karışık hoşaf tarifimiz için malzemelerimiz: bir bardak kuru kayısı kullanıyorum ben. bir bardak kuru elma, yarım bardak kuru üzüm, yarım bardak siyah üzüm kullanıyorum. Ben karışık meyveler kullandım. Siz dilediğiniz gibi istediğiniz meyveleri kullanabilirsiniz. Üzerine ılık su ekliyorum. Yaklaşık on on beş dakika bekletiyorum suda. Hem yumuşaması için hem de koyu rengini atması için. Kuru meyvelerinizi mutlaka suda bekletin. Gördüğünüz gibi suyu kararmaya başladı bile. Böylelikle koyu rengini atıyor. Kuru meyvelerim yaklaşık on beş dakika suda beklettim. Hem yumuşadılar hem koyu renklerini attılar. Şimdi bir süzgece alarak iyice yıkayacağım. Meyvelerimi iyice yıkayıp süzdükten sonra tencereme alıyorum. Üzerine yaklaşık bir buçuk iki litre su boşaltacağım. Ben iki litre su ekledim tamamen. Şimdi kapağını kapatıp ocağıma alıyorum. Ocağımın altını açtım. Kaynamaya bırakıyorum. Meyvelerim yumuşadılar. Gördüğünüz gibi kaynamaya da başladılar. Şekerini ilave edeceğim. Ben bir bardaktan az ilave edeceğim. Siz damak tadınıza göre ilave edebilirsiniz. Ben iki üç tane de karanfil ekliyorum. Aromasını versin diye, daha iyi güzel koku versin diye. Gayet güzel yumuşadılar. Biraz daha kaynatıp altını kapatalım.
Hoşafım tamamlandı. Ben yaklaşık on beş dakika kaynattım. Soğuttuktan sonra servis edebilirsiniz. Size kıvamını göstermek istiyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz size teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.